Yeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kümesin son durumunu çekeceğiz. Burada Akbey ve tayfası duruyor. Şu şekilde gösterelim. Akbey'imizi, şurada sultanlar var. Şu şekilde diğer tavuklarımız da büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Onları da böyle göstermiş olalım. İlk yumurta kılavuz yumurtalarını aldık bu arada. Onu da söyleyeyim arkadaşlar, şu şekilde. Biraz akşama doğru keyifleri yok. Burada Hintler duruyor. Hintler oğlum bak bakayım. Bakın şöyle göstereyim size. Burada bir güzel kızım. Elime vurma ama. Bu da Ezel'imiz. Şu Bahar'dı. Bahar sakin ol Bahar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bunlar da bu şekilde büyüdüler. Bade. Bade. Elime vurma ama. Elime kıtlamak yok. Bu şekilde Bade'yi de gösterelim. Ve Ezel'imiz de şöyle atalım. Görün arkadaşlar. Ezel de burada. Gel gel Ezel. Beni çok zamandır görmüyorlardı arkadaşlar. Artık çok fazla bana böyle gelip gitmiyorlar. <laughs> Unutmuşlar büyük ihtimalle beni. Bu şekilde göstereyim Ezel. Ezel oğlum. Gel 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 gel. Bu şekilde görüyorsunuz. Maşallah var bunda. Burada atakslarımız var. İşte kızım. Bunlar çok çabuk kaçıyor. Geliyor ama kaçıyorlar. Bakın şu boyuna bakın. Şimdi de Sultan yanına geçelim. Evet arkadaşlar, burada Sultan biliyorsunuz hastaydı. İyileşti büyük ölçüde. Şöyle gözünü göstereyim size. Gözü kapanmıştı. Bu şekilde iyileştirdik Allah'a şükür. Burada Sultan Horozu da hemen yanında. Ne yapıyorsun sen? Bir de küçük enişte. Gel bakayım buraya. Şekilde Sultan Horozumuz da artist horoz. Böyle takılıyor burada. Burada yine sultan tavuklarımız var. Ve iki delimizin yanına geçelim. Oğlum nasılsın? Gel. Bu da Eren. Eren de böyle sevelim. Oy. Bu da sevelim. Bu da Haydut. Haydut oğlum. Belki de görüyorsunuz. Hintler de bizi buradan <laughs> izliyor. Nereye gitsem yanımda şu şekilde gösterelim. Akbey de ötüyor arkadaşlar. Şimdi Sultan'ı çekelim size. Bakın pis pis bakışlarına bakın Sultan. Şimdi bakıyor. Evet arkadaşlar, şöyle sultanımızı gösterelim. Elimde ligorim var. Şu anda çok pis pis bakıyor. Şöyle göstereyim. Daha demin vurdu bana. Video açık değilken vurdu. Bakın ne kadar pis pis geliyor ruh hastası. Kameralara saldıracak neredeyse.
Bu şekilde ne yapacağı belli olmayan çok manyak, psikopat bir horoz arkadaşlar. Bakın öttü, ötüşünü yaptı, artistleniyor. Yanımda bir görüm var diye böyle geliyor arkadaşlar, saldırıyor. Gel bakalım gel. Gel bakalım ne olacak? O bak orada Akbey'i gördü. Ve Akbey'e saldırıyor. Bu şekilde göstereyim. Bu da lider Akbey. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolara görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Şöyle de.